Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P S P'de kontrollerini nasıl değiştirir onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Play Store'a girip P S P yazıyoruz buraya. P S P'yi bunu yüklüyoruz arkadaşlar ve açıyoruz. Ve arkadaşlar ben yaptığım için arkadaşlar bize buraya böyle bir yer var. Ve arkadaşlar burada olmayabilir. Şu oyunlarda da olabilir. Siz de oyunlarda başlatacak muhtemelen. Yukarıda oyunlar, demolar ve bağımsız, bağımsız yapanlar var. Yapımlar var. Bir de geçmiş var arkadaşlar. Buradan ayarları tıklıyoruz. Ayarlar. Ayarlar. Evet. Kontroller. Anam ne oluyor? Arkadaşlar. Kafayı yedi. Arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Kontroller. Arkadaşlar şuna. Dokunmatik kontrol düzenini düzenle. Tıklıyoruz. Şimdi bir şey diyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle olabiliyor. Evet arkadaşlar işaretlemeyeceğim artık. Baka giriyor. Evet arkadaşlar P S P'ye giriyoruz. Böyle bir yere atıyor sizi. Burada yanda ayarlar var. Onu tıklıyoruz. Kontroller. Ve arkadaşlar dokunmatik kontrol düzenini düzenle. Tıklıyoruz. Böyle bir yer. Yana görünürlülük. Dur taşı. Görünürlülük. Tıklıyoruz buna. İşte ben tablette olduğum için biraz büyük. Yani direkt hepsi gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şunları açıyoruz. Biraz aşağıya gidip arkadaşlar yavaş yavaş aşağıya gidip şurada Right Analog Stick Tap to Customize. Arkadaşlar tablette olduysanız direkt karşınıza çıkacaktır. Eğer tablette değilseniz çıkmayacaktır. Evet arkadaşlar bunu bu açıksa bunu açıp kapatıyoruz. Ve arkadaşlar ikinci kontrolümüz geliyor. Arkadaşlar bunu buraya alıyoruz. Bunu da buraya alıyoruz. Siz nasıl isterseniz öyle ayarlayın arkadaşlar. Ben kendi ayarımı yapıyorum. Siz isterseniz farklı bir ayarlı yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben benim ayarım bu arkadaşlar. Bunları benim tavsiyem yukarı alın. Çünkü arkadaşlar bu, bunları böyle şey oynarken arkadaşlar biraz doğru gelecektir. Şunları da şu, şu, şöyle biraz yukarı yapıyoruz. Şunları isterseniz aynı boyutta. Aynı boyutta yapın. Evet arkadaşlar şimdi geri diyoruz. Geri diyoruz. Demolar ve bağımsız yapımlar. Yukarıda demolar ve bağımsız yapımlar var. Oyunlardan başlatacak. Demolar ve bağımsız yapımlar. P P C Web Store'dan indir. Evet. Açılması biraz uzun sürebilir. Evet en aşağıya gidip şunu indiriyoruz. İster, ister indirin arkadaşlar, ister indirmeyin. Buradan istediğiniz oyunu bedava indirebilirsiniz.
Hepsi bedava. Evet arkadaşlar, bu kısa, kısa, kısa sürüyor arkadaşlar. Öyle çok uzun sürmüyor. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi yüklen. Yükleniyor arkadaşlar. Az kaldı. Vuruyor ya. Hadi ya yüklen. Arkadaşlar bu video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ayrıca load mod derseniz buradan istediğiniz modu yükleyebiliyorsunuz. Bedava. Ben bunu yükleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Aa, rastgele yüklerim. Rastgele yüklerim. Biraz sesini kısalım. Yuvarlığa bastığınızda yana atıyor. Çarpıya bastığınızda aşağı atıyor. Kareye bastığınızda yana atıyor. Üçgene bastığınızda da yukarı atıyor. L iki falan onlar işe yaramıyor. Allah, adamın kafasına yıktım ha. Arkadaşlar şuna basarak oyunu durdurabiliyorsunuz. Ve menüye çık diyorsunuz. Ve sizi böyle bir yere atıyor. Ayarlar diyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacaktım oğlum ben? Heh. Buradan aşağılara gidiyorsunuz. Tam ekran diyorsunuz buradan. İster tam ekranda oynamayın, ister tam ekranda oynayın. Benim tercihim tam ekranda oynamak. İşlem çözünürlüğü, bunları falan filan ayarlamayın bunları. Evet, buradan aşağıda gidin, gidin, gidin. Dur. Nerede o? Burada değil, seste mi? Sesi etkinleştir. Bluetooth alan. Evet. Kontrollere geliyoruz. Dokunmatik ekran kontrolleri falan filan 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 falan falan. Nerede ya arkadaşlar? Bulamıyorum onu. Ayarları sistem mi? Dil uyarıları. Arkadaşlar buradan hileleri aç diyebilirsiniz. Sistemden hileleri aç diyebilirsiniz. Ve hileler. Bütün hileleri aç kapat. Yenileme hızı bin.
Ne ki bu? Anlamadım ben bunu. Anlamadım oğlum ben bunu. Hiçbir şey anlamadım. Bütün hileler aç kapat aç kapat aç kapat aç kapat. Hileler hileler yok. Yenileme hızını şöyle biz yedi yapalım. Kaldığı yerden. yedi tamam. Evet arkadaşlar, video burada bitsin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.